Devam edelim sevgili seyirciler. Güzellik kadınların günümüzde neredeyse sağlıklı olmak kadar önemli gördüğü bir kavram. Moda kadar olmasa da zaman içinde değişkenlik gösteren güzellik algısı bugün birçok sektörle de iş ortaklığı halinde. Her gün ekranlardaki ışıltılı yüzler, sıfır beden mankenlerden reklam sloganlarına birçok dinamik, güzelliğin nasıl olması gerektiğine dair mesajlar veriyor. Böyle olunca da kadının aynadaki görüntüsünü beğenmesinden çok toplumun o görüntüye onay vermesi gerekiyor. Gündemde Selin Yıldırım'ın hazırladığı güzellik dosyası geliyor şimdi ekranlara.
Benim için en büyük güzellik e, iç güzelliğidir. Kalbin güzelliğidir, beynin, düşüncenin güzelliğidir.
Bence e, güzellik farklılık demek. Yani ben farklı insanları daha güzel buluyorum.
Enerji çok önemli. Ee, pozitif enerji e, insan, insanın. Yani mutsuz olduğunda isterse dünyanın en güzel kadını olsun, güzel olmuyor. Ben ona çok inanıyorum.
Bir kere içtenliktir güzellik. Doğal olmak demektir. İnsanın maskesiz dolaşması demektir.
İnsanın iç huzurunun olması, güne güzel başlaması ve insanlara her baktığında yüz yüze göz göze geldiğinde içten bir gülümsemesi bence en güzel hayat bu.
Onlar güzelliği böyle tanımladılar. Yüzyıllardır demode olmayan ve giderek de korkutucu boyutlara ulaşan bu kavram biz kadınlar için neden bu kadar önemli? Estetik ameliyatlar, kibrit kutusu peynirlerle taçlanan ağır diyetler, milyonların akıtıldığı kozmetik ürünler ve daha nicesi sadece onun için. Gündemin bugünkü konusu güzellik.
Moda mı güzelliktir, güzellik mi modadır? Hangisi?
Aa, ikisi birbirine karışır yani o şey nasıl söylenir? Bence ikisi de olmalı ama e, bence en güzel kıyafeti beyni giyinmiş bir kadın çok daha iyi e, anlatabilir.
Bir şeyleri kendini gerçekleştirememiş, bir e, başarı öyküsü olmamış insanlarda daha çok böyle e, takıntılı olmak var. Ama güzel olmak için milyon kere bıçak altına yatıyorsanız ya da hiç yemek yemiyorsanız ya da sabah buğulu gözlerle kalkacağım diye makyajınızı silmeden yatıyorsanız bu güzellik takıntınız bence mutlaka ve mutlaka bir uzman psikoloğa danışılmalı derim. Burada tehlike çanları çalıyordur. Çünkü kişisel olarak, kimlik olarak, beden algısı olarak zayıfladığınızı ve ruhsal olarak da zayıfladığınızı öngörebiliriz burada.
Tarihe de baktığınız zaman ne aktörler ne aktrisler hiçbiri o ilk yıldız oldukları dönem gibi kalmamıştır. Hepsinin çizgileri olmuştur, saçlarına aklar düşmüştür ama e, eğer doğru bir insan olabilmişse, e, doğru iz bırakabilmişse, doğru mesajlar verebilmişse o ölse de buradan ayrılsa da her zaman güzel insan diye anılır.
Çok pahalı bir sektör, kozmetik sektörü. Ee, yani şu anda benim makyaj çantamla mesela ben bir <laughs> araba falan alabilirim yani. Kullandığım çekimleri her gün gittiğim çantamla. İyi malzeme kullanmak zorundayız. Hem sağlamlığı açısından hem uygulama kolaylığı açısından önemli tabii ki bizim için şeyler. Mesela biz makyaj yapıyoruz sekiz saat dokuz saat o yüksek e, ışık altında kalıyor. Ee, tabii hiçbir şekilde bozulmaması bizim için çok önemli. Yoksa bozulursa durmadan e, müdahale etmek zorunda kalacağız. O da çok hoş olmuyor tabii ki. Yani o yüzden de e, biraz tabii ki daha kaliteli ürünler kullanmamız gerekiyor. Ama mesela günlük yaşamda o kadar bu kadar çok fazla kaliteli olmaya gerek var mı? Yani bilemiyorum.
Bunların hepsi birer ticari paket. Yani e, buzdolabı, araba satar gibi e, veyahut da e, elbise satar gibi, e, şapka satar gibi sanatçıları da fabrike ediyorlar. Ve o bir prodüksiyon haline geliyor. Prodüksiyonu satıyorlar. O prodüksiyon tabii seyredenler tarafından, gençler tarafından hayranlık uyandırıyor. Onlar da ona benzemek istiyor. Moda çok tehlikeli bir şey. Çünkü moda her sene iki defa değişen, demode olan bir oluşum.
Ah şu reklamcılar diyeceğim. Yani bunların hepsi tabii genelde dergiler ve e, medya dünyasını yarattığı aslında sanal görüntüler. Yani e, bir model bile, yani dünyanın en güzel kadınlarının olduğu modeller bile üzerinden bir sürü photoshoplarla, işlemlerle basılıyor o e, sayfalara. E, bir kusursuzluk merakımız var ama kusursuz da kusursuz değil aslında.
Tabii medyanın bunda da çok önemli şeyi var. Ne oluyor medya? Medya insanları bilinçlendirdiği için o insanlar böyle bir işlemin yapılabileceğini öğrenmiş oluyor. Öğrenince de ne yapıyor? Talep artıyor. Ve bugün internet ortamı var. İnternet ortamında da artık sırlar saklanmıyor. <laughs> Neler olabileceği o kadar açık olarak gözüküyor ki kimlere neler yapılabilir, nasıl olabilir, modern güzellik konseptleri nedir, acaba vücut nasıl olmalıdır? Bütün bunları giriyorlar, araştırıyorlar. Ama tabii bunu araştırırken de saçma sapan bir sürü <laughs> bilgilere de sahip olabiliyorlar. Yani bunun da kontrolü maalesef yok.
Ben estetiğe karşı bir insan değilim ama çok fazlasını doğal bulmuyorum. Yani insanın insanların kişilik, yani e, bir yüz ifade var. O ifadelerin bozulduğunu yansıt, kişiliğini yansıtamadığını düşünüyorum. O yüzden hani her şey kararınca olmalı diye düşünüyorum. Fazla düşmemek lazım estetik olayına.
Çıkan e, dolgu maddeleri ya botokslar ya da farklı e, malzemelerle yüz yapılan bu işlemler finalinde hep aynı görüntüyü oluşturuyor. Korkarım ki yakın bir gelecekte sanki yüzüne bir şey dokunulmamış insan kalmayacak gibi bazen bir e, şüpheye düşmüyor değilim. Radikal değişikliklere hiçbir şey yokken özellikle estetik yaptıranları inanın ben e, anlayamıyorum. Başka biri olmak o çok e, yanlış bir şey. Bence estetikçiye değil direkt e, psikolojik tedaviye ihtiyacı var öyle kişilerin.
Mesela biz birçok plastik cerrahla çalışıyoruz. E, plastik cerrah bir kişiyle görüşüyorsa ilk önce bize gönderiyor. O kişiye bazı testler yapıyoruz. Ondan sonra ameliyat oluyor ve ameliyattan sonra da birkaç telkin psikolojik e, terapiler yapıyoruz. Bunun sebebi bakın, ameliyattan öncesi için gerçekten gerekli mi bu ameliyat? Yani bunu niçin istiyor? Başkası için mi istiyor? Kendi için mi istiyor?
Mesela buruna ameliyat ihtiyacı yok, burnunu söylüyor. Benim yüzümü değiştir diyor. Zaten benim yüzümü değiştir dediği zaman iş orada başlıyor zaten. Kim der onun yüzümü değiştir diye? Burada, şurada kaç kişiyiz? Der mi? Mümkün değil. Demek ki bir şey var o çocukta, o kişide. Yani onu e, iyi anlamak lazım. Ve muhakkak zaten onları psikiyatriye yolluyoruz ve oradan eğer bize onay gelirse yardımcı oluyoruz. Bu tabii bereket versin nadir hastalar.
Bir şekilde de bedensel olarak tam ergenlikte başlıyor damgalar. İşte kulakların çok büyük, burnun şöyle yamuk, cildin şöyle, sivilcelenmeler falan, ergenlerin kabusu başlıyor. Çünkü orada en önemli zaman dilimi bir ergen için e, hayatındaki en önemli bedensel algısının yerleştiği dönem ve bedensel olarak her şeyi bedensel olarak görür. Bakın marka bağımlılığı çok fazla arttı gençlerimizde bu yüzden zaten. Kendini temsil eden markaların altına sığınarak kendini göstermek istiyor.
Gençler özellikle üniversite çağından önce de bunu değiştirmek istiyor. Hemen lisenin bitiminde yeni yüzlerine Üniversiteye başlamak istiyorlar. O bakımdan e, o devrede de bayağı bir talep fazla oluyor. Ama bu demek değildir ki üniversiteye gidenler sadece burun ameliyatı oluyor. Her yerden, her seviyedeki toplumdan da bu istek geliyor. O çocuk ondan mutlu olmuyor. O çocuk onu problem yaptığı zaman birçok şeyini de ihmal ediyor. Çünkü kafasının bir kısmı onunla meşgul. Kafasının tamamını hayatına veremiyor. Bu, bu çok önemli bir şey. Ha, tamamını hayatına veremiyor ne demek? Sosyal hayatı için bu geçerli. Talebe ise talebe hayatı için, dersleri için geçerli. Memursa memur için geçerli. Evli ise, evlenecekse bunun için geçerli. Bakın ne kadar çok şeyler giriyor artık. Açtığınız zaman chapter'ları bir sürü <laughs> olay çıkıyor karşımıza.
Güzelliğin aslında bir statü simgesi olduğunu biliyor muydunuz? Eski zamanlarda saraylarında oturan, güneş altına çıkmayan, hareketsiz, beyaz tenli ve toplu kadınlar güzel sayılırdı. Tarlada çalışan, güneş altında çalıştığı için teni esmerleşen ve zayıf kalan kadınlar da doğal olarak çirkin.
Konseptler değişiyor. Medya değiştiriyor. Bakıyorsunuz filmler, sinemalardaki artistler değiştiriyor. O kişilerin güzelliği, aa ben de onun gibi olmalıyımı başlatıyor. Eski ressamların resimlerine bakınız. Şişman kadınlar, toplu, etleri böyle lopur lopur affedersiniz, <laughs> olan kadınları çizmişler. E demek ki o devirde o geçerli. O da güzellik. Dünyada her şey değişiyor. Ve değişecek de.
Sağlıkla oynamalarını tabii ki doğru bulmuyorum. Yani çok daha doğal yöntemlerle, çok daha doğru bir şekilde yani doktor, diyetisyen yardımıyla koruyabilirler ama işte kendini kusturmak, işte hiçbir şey yememek, sadece suyla beslenmek, bunu saçma buluyorum. Ya hayat güzel çünkü değmez hiçbir şey için bu kadar kendini çektirmeye.
yetmiş yaşında olup da altmış gözükmek bir şey ifade etmiyor bana.
Halk da artık uyandı bu konularda. Bence daha dikkatli davranıyor. Onun dışında kendinizi iyi hissedebilmek için e, bazı e, güzellik malzemelerine veya operasyonlarını yaptırabilirsiniz yani imkanınız varsa. Ben hiç karşı değilim.
Güzelleşme takıntısının arkasında yatan nedenlerden belki de en önemli nedenlerden biri de zayıf olma arzusu. Bunda özellikle ekranda kısa sürede zayıflayan ünlüler ya da sıfır beden mankenlerin etkisi çok büyük. Peki doğru olan ne? A diyetler, bitmeyen egzersizler mi? Hayır. Aslında vereceğimiz formül çok basit ve bildiğiniz de bir şey. Dengeli beslenme ve düzenli egzersiz.
Yani e, zayıflık gerçekten şu an yüzyılın hani bir çığır açmış bir endişesi bence. Çünkü insanlar ne kadar zayıf olsa da hala daha zayıflama derdinde. Yediğini kusma hastalığı biliyorsunuz, bulimia hastalığı var.
E, genç kızlarımız da bu da dalmış durumda. Yani artık öyle bir durumda ki hani yemek yemiyor çocuk. Yemek yemezse bakın insan bedeni beslenmezse e, bu kesinlikle ve kesinlikle sağlıksız bir sonuç olduğunu herkes biliyor değil mi? Ruhsal da etkileniyoruz biz beslenememekten. E, bir bakıyorsunuz vitamin eksikliklerinden unutkanlıklar olabiliyor. E, gencecik yaşta hani Alzheimer değilsiniz ama işte unutkanlıklarınız olabiliyor. C vitamini eksikliği, K vitamini eksikliğinden bir sürü, A vitamini eksikliğinden bir sürü problemler yaşanıyor. Ama ne o çok zayıf, çok güzel.
Günlerce aç kalanlar, yemek yemeyenler, bazen çok ağır yiyip hemen o yediklerinden kurtulmak isteyenler ve bunun gibi bir sürü sorun. Bunların tek nedeni güzel olma arzusu. İşte bu meseleyi çok önemli bir isimle konuşuyoruz. Beslenme ve diyet uzmanı Sayın Taylan Kümeli ile birlikteyiz. Nedir bu güzelleşmede zayıf olma arzusu? Gerçekten zayıf insan sağlıklı insan mıdır?
Tabii ki zayıf insan sağlıklı insan demek değildir. Vücudumuzdaki yağ oranı, kas oranı, kemik oranının e, osteoporoz gibi nedenlerle aşınıp aşınmaması hepsi bir bütün ama bence aslında böyle görülmesinin nedeni bizim güzelliği iki boyuta indirgememizden kaynaklanıyor.
Herkes e, öncelikle kendi limitini bilmek zorunda. Tabii ki e, egzersize başlarken belli bir disiplin gerekiyor ve belli bir metodlama gerekiyor. E, bununla ilgili öncelikle yeni başlayanlar, daha önce hiç spor yapmamış insanlar var, geliyorlar buraya e, ve bir anda ağırlıkların altına girmek istiyorlar. E, kardiyo derslerine katılmak istiyorlar. Fakat bu tabii ki mümkün değil çünkü vücudu daha buna alışık değil. Bu tarz bir dirence tepki gösterecektir ve ciddi eklem ağrıları, kas ağrıları çekecektir. Aynı zamanda spor yaparken ciddi bir beslenme de gerekiyor. Spor öncesi ve spor sonrası. Bu konuda da e, maalesef e, çok bilinçsiziz.
Hiç kimseye gitmemişsiniz. Herhangi bir A ya da B eczanesinden ya da internet üzerinden bir ilaç almışsınız ve bundan bir mucize bekliyorsunuz. Ya size onun içinde olan bir madde dokunuyorsa, ya sizin hiç bilmediğiniz ailenizden gelen genetik bir probleminiz varsa, ya siz onu içtiğiniz zaman hayatınız boyunca tedavi edemeyeceğiniz bir problem yaşayacaksınız. Bu kadar basit mi insan hayatı? Kaybettiğiniz gerçekten yağ mı? Çünkü reel kilo kaybı yağ kaybetmektir. Yağ kaybetme nasıl yaşarsınız? Aldığınız enerjinin verdiğiniz enerji arasındaki doğru oranlamayla ve glisemik indeks seviyesine dikkat ederek bunları yapmadan onu yapabilme kabiliyetinde olduğunu iddia eden bir ürün ne olabilir? Kilo ve almamızı e, sağlayan hormonal bir takım e, çarpıklıklar olur. Eğer biz aile hekimine artık öyle hizmetler var biliyorsunuz. Gidip bunu anlattığımızda aile hekiminin bize vereceği tahliller neticesinde ortaya zaten e, bir tablo çıkar. O tabloyla eğer diyetisyen yoksa civarımızda ve gitme olanağımız yoksa yapacağımız ilk şey yediğimiz yemeklerdeki yanlışları temizlememizdir. Nedir bunlar? Kızartmanın yanlış olduğunu artık herkes biliyor. Şekerli ürünlerin yanlış olduğunu herkes biliyor. Çok yüksek kalori diye nitelendirdiğimiz bir takım içeceklerin yanlış olduğunu herkes biliyor. Bunları hayatımızdan çıkartıp diğer yediğimiz yiyecekleri yarıya indirmek, normal bir vatandaşı söylüyorum. Hiç öğün atlamamak.
Yemeklerimizi yediğimiz süreyi uzatmak, yirmi dakika gibi bir sürede yemeği bitirmek. Mümkün olduğu kadar bir hafta içinde besin çeşitliliğini e, sağlamak. Yine ekonomimiz dahilinde ve en önemlisi hareketli bir yaşama geçmek.
Sanatçı ve bilim adamı Leonardo da Vinci'nin Mona Lisa'sını bilmeyen yoktur. Bu ünlü tablonun bir önemi de güzelliğin yüz oranları ile belirlendiği altın oranı yansıtmasıdır. Bugün bu altın oran saç rengi, göz rengi, boy uzunluğu, beden ölçüleri gibi birçok güzellik ölçüsüyle bir araya geldiğinde güzellik kendiliğinden ortaya çıkıyor. Özetle işimiz çok zor. Yeni bir gündemde tekrar görüşmek üzere.